Herkese merhaba, ben Batuhan Gündoğdu, Fragrance Batu kanalına hoş geldiniz. Çok istenen bir klonla beraberiz. Yine bir French Avenue imzası taşıyor. Bu seferki sadece kokusuyla değil, özellikle şişesiyle dikkat çekiyor. French Avenue'dan Fierte. Evet, Fierte'nin şişesini gördüğünden itibaren üç arkadaşım istedi bunu. Özellikle bir de bu tabii ki bozkurt olması e, bizleri, Türkleri daha çok ilgi çekiyor. Yakın çekim girerim kutusunu. Gerçekten başarılı bir kutusu var. Ee, şuradaki detayı görüyorsunuz. Kurt detayı. Gerçekten çok başarılı. Şöyle kutusunu açalım. Şöyle daha da yakından göstereyim. Gerçekten güzel. Kutuda e, şöyle şuradan açılıyor. Ve şu şekilde. Gerçekten bayağı güzel. Şöyle kurtu da döndüreyim. Başarılı. Gerçekten çok başarılı bir şişesi var. Ee, yakın çekme çekmeye çalıştım. Ama şöyle göstereyim. Ee, burada da gerçekten güzel bir kutusu var. Şişesi var. Şimdi kim ya ben bana ne şişesinden, ben işte kokusuna bakarım falan. Arkadaşlar gerçekten öyle olmuyor. Ee, sadece bu şişeden dolayı bile bu ürünü tercih edecek kişiler tanıyorum. Ee, dolayısıyla şişe, tasarım, ya abi ya adamlar gerçekten bu işe önem veriyorlar ya. Yani bayağı ağır. Ya şu şişe yarım kilo falan, bayağı ağır. Yani neden bu kadar ağır bilmiyorum. Ee, bir ay, e, ayı temsil ediyor ve ayın üzerinde de bir bozkurt. Ee, gerçekten çok başarılı bir şişeyle beraberiz. Gelin hep beraber kokuya geçelim. Bu parfüm aslında Y S L'in e, Private Line'daki en çok tercih edilen iki modelinden biri. Babycat'in klonu olarak geçiyor. E, Baby Cat'i ben daha önceleri denedim. Daha iki gün önce tekrar Beymen'e gittiğimizde bir şey yapmak istedim. Şişesi yoktu. Hatırlamak istedim. Ama hatırlayabildiğim kadarıyla e, bir şey yapacağım. Ayrıca bu kokunun kendisi nasıl onu da e, bakacağım. E, şimdi bu kokunun kokuyu sıkalım. Şimdi kokunun notaları e, Fragrantica'da sıkıntılı arkadaşlar. Fragrantica'dan bakmanızı önermem. E, Parfumo'dan bakmanızı öneririm. Dolayısıyla bu parfüm özelinde Parfumo e, şeylerine bak, notalarına bakacağım. E, karabiber, pembe biber, reçineler, tütsüz, safran, bourbon vanilya, süet ve sedir ağacı. Bu bu arada orijinal Baby Cat'inkine bakalım. Orijinal Baby Cat'inki de çok yakın diye hatırlıyorum. Aynen, çok yakın, çok yakın. Bayağı yakın. E, hatta birebir aynı galiba diye düşünüyorum. E, parfüm öyle şeydeki. E, neden Fragrantica'yı tercih etmedim? Fragrantica'sının, Fragrantica'daki ne, çok önemli bir faktör yok. Deri yok. Yani bu, bunun bence süet olayı e, çok kritik olması gerekiyor. Şimdi gelin kokuya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bence bu kokuyu ben bayağı uzun bir süredir deniyorum. Benim en çok şans verdiğim kokulardan biri bu, bu klon oldu. Ve ben bunu işte buzdolabına atma gibi bir hata yaptım. Daha önceki videoyu izleyenler bilir. Buzdolabına dinlendirdim, dışarıda dinlendirdim. Bir sürede şans verdim.
Açıkçası çok güzel bir havası olduğunu düşünüyorum. Farklı ama güzel bir havası olduğunu düşünüyorum. Bu parfümün baharatlı açılışı, bu e, biber, pembe biber, karabiber açılışı tabii ki bir Sauvage Elixir gibi değil. Ama bir baharatlı bir açılışı ve benim en çok hissettiğimi söyleyeyim size. Bir vanilya ve süet karışımı. Ama bakın deri değil. Belki videonun başında deri dedim ama deri değil. Süet. Süet kokusunu bilirsiniz. Bir ayakkabıcıya girdiğinizde e, böyle e, bir süet kokusu herkesin böyle burnuna gelir. Herkes bir, bir tatmıştır bunu. E, vanilya ile bu süedin ben çok güzel karışımı olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla hani mesela Fragrantica'da süet yok. O yüzden bence o yanlış. Yani orijinalde de var süet. Parfumo'da da var. Dolayısıyla ona çok şey yapmak istedim. Ee, üzerinde durmak istedim. Çünkü bence baz noktası ve böyle can alıcı noktası bu süet notası olduğunu düşünüyorum. Videonun bu noktasında yani bunu nereden aldık? Ben yine daha önceki videolarda söylediğim gibi arkadaşlar French Avenue'nin resmi distribütörü olan e, Animo Paris'ten aldım. E, yine daha önceki videolarda söylediğim gibi herhangi bir ticari bağım yok. Bir reklam, bir parasal bir ilişkim yok. E, kendilerine teşekkür ediyorum. Onlardan aldım. Güvenilir olduğu için. Evet, fiyatları bir tık pahalı. Daha önceki videolarda çokça bahsettim. Tekrar etmeyeceğim. Neden pahalı? Çünkü bunlar resmi yol, vergi vesaire. Resmi distribütör oldukları için tabii ki kaçak getirenlerden tabii ki farkı olacak. Dolayısıyla benim tercihim içimin rahat etmesi açısından bu oldu. Ben her gün şu mesajları alıyorum arkadaşlar. Abi burası güvenilir mi? Abi buradan aldım, e, koku pek iyi değil ama sence güvenilir mi? İşte ben bu şüphenin aklımda kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Dediğim gibi aşağı linklerim French Avenue T R ve e, Animo Paris hesaplarından aldım. E, kendilerine güvenebilirsiniz. Tekrar kokuya geçelim. Bunda bir de tütsü notası var. Ee, bir dumansı, bir ufak havası da var. Ama dediğim gibi benim yoğun olarak aldığım şey özellikle orta notalardan itibaren bu süet ve vanilya havası. Şimdi burada bourbon vanilya demiş. Bourbon vanilya biraz daha böyle içki temalı bir vanilyadır. Daha içki havası olan bir vanilyadır. Açıkçası ben boozy bir hava almıyorum bunda. Bence düz bir vanilya ama şöyle de değil. Bu işte gurman, bir yenile, yenilmeyi e, düşündüren bir vanilya mı? Bence yine değil. Öyle söyleyeyim. Bir kek vanilyası gibi de değil. Süetle beraber. O derin notası çok, yani dediğim gibi yenmeyi, gurman bir şeyi akla getirmiyor. E, deri notasıyla, süet notasıyla beraber harmanlanmış bir vanilya olduğunu düşünüyorum. Açılıştaki e, şey, bunun biber havası e, çok uzun sürmüyor. Onu size söyleyeyim. E, çok kısa bir süreden itibaren bence şeye dönüşüyor. E, işte bu kremamsı, e, ne derler? Smooth. Yani böyle düz, tek düze bir süet vanilya kombosuna dönüşüyor.
Hafif reçineler e, var. Ama arkadaşlar bunu bence çok almayacaksınız. Hele hele e, yani bir saatten sonra bu e, açıkçası çok böyle derinlikli bir hale almayacak. Çok değişen bir koku haline dönüşmeyecek. Bu süet vanilya e, kombosu olarak kalacaktır. Bu parfümü diğer vanilya parfümlerinden ayıran çok büyük bir özellik var. Genelde vanilya parfümleri tatlı olur. Yani gurman genelde başka tatlı notalarla birleştirilir. Bence bu parfümü farklı kılan şey e, bunun tatlı bir vanilya havasında ilerlememesi. İşte Liquid Brown'dır, e, ya aslında işte e, Blonde Amber vesaire bile denedik, Amber vanilya. Bunlar hep tatlı havada ilerler. Bu parfüm tatlı bir parfüm olduğunu kesinlikle söyleyemem. Bu parfüm farklı bir aroması, farklı bir D N A'sı olan bir parfüm. Ve açıkçası şöyle düşünüyorum. Gerçekten bu D N A'da bu tarz bir vanilya kullanımı başka bir parfümde hatırlamıyorum. Dolayısıyla bu parfümü vanilya sevmeyenler bile tek değerlendirebilir diye düşünüyorum. Ben tekrar sıkmak istiyorum. Ki e, açılışını tekrar yapıyorum. Açılışında evet. Şimdi mesela burnuma geldi ve bir hafif e, o yani baharatlı hava biraz rahatsız edici ve açıkçası şey var. Yani bunu sentetiklik gene demeyeyim de hep aynı yorumu yapıyor gibi oluyorum. Bir e, alkolümsü, bir, bir burnu rahatsız eden bir baharatlı hava geliyor. Ve hatırladığım kadarıyla bu orijinalinde bu böyle değildi. Şimdi dediğim gibi orijinalini deneyemedim çünkü kadın şey dedi bu arada Beymen'de. Hani ne kadar sevildiğini biraz da oradan anlayabiliriz. Ee, bunun tester'ı bile bitmiş. Tester'ını bile deneyemedim. Ürün zaten yok. E, dolayısıyla şey böyle bir ürün. Gerçekten tercih edilen bir ürün. Ben etrafta çok diyorum. Mesela ben öyle biri değilim. Etrafta şeyi çok diyorum. Abi ben vanilya parfümlerini sevmiyorum. Çok tatlı. İşte çok e, banal geliyor. İşte sıkıcı. E, işte gurman çok sevmiyorum. Gerçekten öyle diyenler için bence bir alternatif. Çünkü kesinlikle tatlı olmayan bir vanilya. Hafif deri ve erkeksi havası ama bu deriyi ben mesela deri ceket havasını çok sevmiyorum. Ama bu süet. Farklıdır biliyorsunuz siz de. Bir ayakkabıcı dükkanına gittiğinizde bile süetin havası farklıdır. Bunu hafif reçinelerle ve açılışta baharatla harmanlamış. Ve gerçekten e, bu başarılı bir kombinasyon olduğunu düşünüyorum. Buradaki vanilya havası, şimdi insanlar buna şey de internette şey yorumlarını görüyorum. Bunda vanilya yok ki falan. Arkadaşlar o vanilya aslında. İnsanlar hep şeyi düşünmüşler. Böyle tatlı vanilya. İşte yenilebilir mi? Hayır, o vanilya abi. Ee, gerçekten aslındaki vanilya aslında tatlı haricindeki, şimdi devamlı tatlılarda kullanıldığı için vanilya hep gözümüzde öyle canlanmış. Aslında öyle değil. Vanilya, bu kesinlikle vanilya olduğunu düşünüyorum. Fakat dediğim gibi süet ve e, aslında tütsüyü hep unutuyorum söylemeyi. O dumansı havayla beraber sanki vanilya yokmuş gibi hep yorumlar olmuş. Hayır arkadaşlar, onun kesinlikle vanilya olduğunu düşünüyorum ve eminim aslında. Kesinlikle vanilya forward, yani vanilya odaklı bir e, parfüm olduğunu düşünüyorum bunun. E, Dolayısıyla ben vanilya alamıyorum işte bu şey falan yazmışlar. Gördüm şeyde e, yorumlarda. E, ben bunun kesinlikle vanilya olduğunu düşünüyorum. Ama siz her zaman her vanilya yazandan da böyle tatlı kek beklemeyin. Gelelim benzerlik işine. Daha sonra da gördüğüm negatiflikleri söyleyeceğim. Şimdi benzerlik işine gelirsek arkadaşlar ben hatırladığım kadarıyla çok benzer olduğunu kesinlikle söylemeliyim. Bunun e, şimdi oran verme işi biraz şey olmuş. E, yani adetten olmuş ama en az seksen olduğunu düşünüyorum. Ve bundan daha az olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, Blonde Amber'deki kadar belki iddialı değilim ama bunun da az olmadığını düşünüyorum. Hatta yani Beymen'de deneyebilseydim çok daha şey konuşacaktım. Çok daha böyle net konuşacaktım. Ama ben çok yüksek olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Kesinlikle eminim aklımda kalanıyla. Sadece şöyle bir şey var. Bu acaba açılışı bunun daha mı baharatlı acaba diye böyle bir aklımda şey oldu ama dediğim gibi böyle side by side yan yana deneyemediğim için çok emin konuşamıyorum. Tek fark olarak söyleyeceğim bunun yine açılışı. Yine sanki öbürünün açılışı daha az baharatlıydı. Ama geri kalan kısmı sanki arkadaşlar çok benziyor gene. Acayip benziyor öyle söyleyeyim. Ee, bu D N A farklı bir D N A. Ve dediğim gibi stoklarda, Beymen'de vesaire de yok. Ben son derece değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Fakat negatif tarafına geleyim. Bu parfüm bence. Şimdi bu arada bütün bu French Avenue'ları böyle arkadaş ortamına götürdüm. Böyle denedik. Arkadaşlar en beğenilenlerden biri bu oldu. İşte yedi sekiz tane French Avenue'm var. bir iki olmuştur öyle söyleyeyim. Ee, dolayısıyla çok beğenildi. Okey. Fakat beni rahatsız eden bir durum var. Uzun süre üstünüzde kaldığında e, açıkçası ben biraz sıkıcı buluyorum arkadaşlar. Bu da evet belki tatlılığın az olması e, bazıları için bir avantaj olsa da ben biraz da olsa tatlılık aradım. E, öyle söyleyeyim. Ama arkadaşlar bu tamamıyla kişisel bir yorum. Dolayısıyla hani şey yapmayın. Hani bu arada ki bana değil kimseye yapmayın. Nedir? Abi bu adam bunu önerdi direkt gideyim bunu alayım. Hayır abi o adamın söylediklerine bak ve o sana uyuyor mu uymuyor mu ona bakarak karar ver. Bunda da aynısı geçerli. Ben bir tık daha tatlı olmasını beklerdim. Ama sen diyorsun diyorsan ki abi tatlı olmasın ne yapacağım tatlı parfümleri işte böyle deri belki işte erkeksi vesaire böyle olsun diyorsan okey. Bu sana daha uygun demektir. Dediğim gibi beni tek rahatsız eden e, kısmı bu oldu. Bana uzun bir süre üzerimde böyle koldan kokladığınızda çok iyi arkadaşlar. Farklı bir D N A, güzel bir D N A. Bence genel beğenisi yüksek olacak bir D N A. Zaten Y S L Baby Cat her, yani biliyorsunuz herkesin e, bildiği ve çok satan bir ürün. E, puanlarına da bakmadım açıkçası. Hep beraber bakalım. Yani bilmiyorum Babycat'in e, Fragrantica puanı vesaire. Hani yani dört yirmi üçmüş. Şeyinkine bakalım. Um, Fierte'ninkine bakalım. Fierte'ninki daha yüksek. dört kırk bir. E, dolayısıyla böyle genel beğenisinde yüksek olabileceğini düşünüyorum.
Ee, ben kesinlikle yani böyle kitleler tarafından seviyor. Ha, kadınlar sever mi, eder mi vesaire gerçekten bilmiyorum. Ama ben şunu söyleyeyim. Koldan kokladığınızda güzel. Fakat uzun süre üzerinize full böyle sıkıp dışarı çıktığınızda bir saat sonra falan ben açıkçası böyle sıkıcı bulup ya işte abi sıktık bunu da hani güzeldi ilk başta ama şimdi biraz sıkıcı gelmeye başladı dedim. Bunu itiraf etmeliyim. Dolayısıyla ben denemeden almamanızı öneririm. Ee, eksilerini söyledik. Açılışı bence biraz böyle beklemeniz lazım e, düzelmesi için. E, tek düze olması dedim videonun ortalarında. Nedir tek düze olması? Ya bu parfüm bir on beş dakika sonra gerçekten sadece süet, deri ve e, tütsüye dönüşüyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey olmuyor ve hiç değişmiyor. Hayatının sonuna kadar bu parfüm aynı şekilde kalıyor. Bunu bir eksi olarak alırsanız bu var. Ve hiç tatlı bir vanilya olmaması yine bu, bu da bazı kişilere göre eksi olabilir, bazı kişilere göre artı olabilir. Performans yayılıma gelirsek ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Çok uzun süredir bu e, şeylerin, e, klonların hepsini deniyorum. Böyle diğer atıyorum beş klon sıkıp böyle koyuyorum masanın üstüne e, kağıtlara. Böyle aralarından kendini fark ettirenlerden biri bu oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Polarizing aslında. Yani böyle size burnunuza giren, e, böyle kendini hissettiren bir parfüm. Dolayısıyla yayılımının yüksek olduğunu düşünüyorum. Kalıcılık olarak da D N A'sı gereği, notaları gereği kalıcılığının da orta üstü olduğunu düşünüyorum. Evet, benim düşüncelerim bu şekildeydi. Yani e, bu parfümü bayağı tanımlamaya çalıştım. Böyle zengin, e, güzel kokan, böyle süet, e, böyle otellerin lobilerinde falan oluyor böyle süet koltuklar falan oluyor böyle. Böyle bir havası var. E, ve gerçekten bu e, size böyle güzel, zengin hissettiriyor. Yalan değil. Fakat dediğim gibi herkese hitap etmeyebilir. Dolayısıyla denemeden almayın. İnternette şey de görüyorum, yanmış lastik kokuyor falan filan. Yani bu beyninize çağrıştırdığı şeye göre değişir. Ee, o odaklı bakarsanız evet onu da al- alıyor olabilirsiniz. Benim aldıklarım bu şekilde ama bu kesinlikle ben e, dediğim gibi süet işi, vanilya işi, e, tütsü ve dumansı havası bunları alıyorum. E, Baby Cat'e çok yakın olduğunu düşünüyorum. Tekrar benzerlik işine gelirsek. Rıfakat diye bir parfüm daha varmış. Onu denemedim. Onun da çok iyi olduğunu söylüyorlar. Denemedim dedim. Deneyenler yorumlara yazabilir. E, ama ben hatırladığım kadarıyla orijinal Baby Cat'e çok yakın olduğunu düşünüyorum. Belki bir tık daha e, açılışı farklı olabilir. Bir tık daha belki dumansızlığı fazla olabilir. Ama e, ben çok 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 yakın olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yani onların fiyatlarını çok ezbere bilmiyorum ama yani Beymen'de falan pahalıydı diye hatırlıyorum. Ve dolayısıyla stok da yok. O da öyle bir durumda var. E, son olarak belki mevsim işine gelebiliriz. Arkadaşlar bu yani dürüst olmak gerekirse sıcak havada bayar.
Hatta dediğim gibi ben bunu kışın bile, İzmir biraz sıcak bir kış olduğu için e, kışın sıktığımda e, dedim ki bir saat iki saat sonra beni baymaya ve sıkıcı olmaya başladığını söyleyeyim. Bu yazın daha da fazla olacaktır. Hatta yazın bunun rahatsız edici olmaya başlayacaktır. Dolayısıyla e, böyle on beş derece üstünde hangi mevsim olursa olsun önermem. Soğuk havalara yakışacağını düşünüyorum. Her ne kadar sıcak bir parfüm olmasa da, her ne kadar tatlı bir parfüm olmasa da e, yine böyle daha soğuk havalara yakışacağını düşünüyorum. Peki nasıl bir kişi? Bence bir tık yine yaş istiyor. E, yani bu böyle bir yorum yok internette. Bu benim yorumum. E, bence bir tık yaş istiyor. Ne, nedir bu bir tık yaş? Yani ben bunu e, yani çok değil tabii. Yani yirmi beş plus derim gene. E, bir tık daha böyle e, yani öğrenci vesaire değil de kendi işini çalışan e, ya da kendi işinin patronu, neyse bir yerde çalışıp parasını kendi kazanan birisi. Böyle bir imaj var. Bir öğrenciden ziyade e, böyle bir şey gözümde canlanıyor. E, dediğim gibi e, ya tabii ki böyle kalıplara sokmayı sevmiyorum ama benim gözüme canlanan bu. Evet, siz e, Fierte'yi daha önce denediniz mi? Denediyseniz lütfen yorumlara yazın. French Avenue'den başka denememi istediğiniz klonlar varsa lütfen onları da yazın. Ben en az bir beş tane kadar daha e, French Avenue'm var. Dediğim gibi Türkiye'nin daha önce ne dedik? En çok e, L V deneyen, Louis Vuitton deneyen kanalıyız. Roja deneyen kanalıyız. Derken bunu French Avenue'ye taşıyacağım. Sevdiğim markalara böyle üzerlerine gitmeyi seviyorum. Bu da French Avenue'ye de böyle yapacağım. Hak ettiğini düşünüyorum. Ee, dediğim gibi e, bu videoyu beğendiyseniz e, lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu ya da başka bir parfüm hakkında da yorumunuz varsa lütfen aşağı yazın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.